Bak burada yeni gelen skinleri göstereyim size. A K'nin şu God.
Ben de alabiliyor musun lan?
God detay çok güzel. Yeni Zeus skin'i. <laughs> Ejder horlaması diyor. Ondan sonra şu A W P var ya, mükemmel ötesi ya. Mükemmel ötesi. Çok sevdim ben bu A W P'yi. A U G'u da çok beğendim. A U G da çok güzel. Pompalı idare eder. Çok iyi değil. Berettolar bayağı güzel. Bu güzel bak. Bunu da beğendim. Mükemmel Deagle. Bu da hoş bir M dört. Bunun eskişi, eskimişi muhtemelen şuradaki mor gibi. Bunu çok beğenmedim. Bilmiyorum niye. Hoşuma gitmedi yani. Güzel bak. Bu hoş. Mükemmel ötesi. Bu Deagle var ya. on numara.
Ben bir
Bu da güzel. Benim envanteri çok güzel olur. C Z'yi çok kullanmıyorum. Yorum yapmayacağım. Normal. Bu A K de güzel. Beğenilir. Görüp görebileceğiniz en güzel M dört A bir.
Güzel. İsmi ironik.
Çok güzel. Solgun.
<chuckles>
Bu böyle şeye benziyor. Marketlerde satılan meyve bıçaklarına <laughs> benziyor. Bu da güzel.
Herifler pazar yapmak için para kırmak için yapıyor.
Yani. Of! Ananı